Volkan Demir YouTube hesabından herkese merhaba. Derbi bitti. Ee, biz de derbi sonrası e, biraz e, neler oluyor, derbinin ardından Fenerbahçe cephesinde neler yaşanıyor biraz onları konuşacağız. Dün açıkçası çok e, keyifli bir futbol olmadığı için yani e, sıcağı sıcağına da bir şeyler söylemek istemedim. Yani biraz şimdi o konulara daha kafam olgunlaştıkça girmek istiyorum. Bu yüzden e, bir gün erteledim videoyu. E, bugün hem derbiyle ilgili görüşlerimi hem de sonrasıyla ilgili bazı bilgileri sizlerle paylaşacağım. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız e, çok teşekkür ederim. İçeriği de beğenirseniz mutlaka beğen butonuna basın arkadaşlar. Ve tabii ki bilgi almak istediğiniz konular ve benimle ilgili olumlu olumsuz görüşlerinizi her zaman olduğu gibi yorum bölümüne bırakıyorsunuz ve konuya geçiyorum. Birincisi, dün akşama dair benim <clears throat> notlarımın başında Jorge Jesus'un hem maç önü hazırlanışı hem de maç içerisindeki bazı hamleleri benim çok dikkatimi çekti. Hatta aşırı da hoşuma gitti söyleyeyim. Ben biliyorsunuz yani geçen sezon Pereira ile alakalı da e, iyi bir antrenör olduğunu ama işte bazı konularda inat etmesi dolayısıyla Fenerbahçe'de ömrünün uzun olmayacağını söylemiştim. Hatta zaman zaman işte bu üçlü mü dörtlü mü filan tartışmaları dolayısıyla hedefte olduk. Ama şunu söylemem lazım. Yani böyle çok teknik direktör övücü falan bir adam değilimdir. Ama e, benim mesleki kariyerim boyunca gerçekten bir şeyler katan, bana bir şeyler kattığını gördüğüm bir teknik adam Jorge Jesus. O yüzden bu övgüleri yapmaktan kendimi geri koymuyorum. Çünkü gerçekten dün akşam da mesela Fenerbahçe şu anda görüntü itibariyle herkes ne diyor? İşte Serdar Aziz oynadı, üçlü başladı. Bir kere en başta oradan başlayayım. Kadro konusu bayağı bir e, sürpriz. Neden sürpriz? Benim e, maç önü videomu izleyenler Serdar Aziz'in e, hazır olmadığı gerekçesiyle oynatılmayacağı yönünde e, bilgiler paylaştığımı hatırlayacaktır. Ama öyle bir durum var ki e, Jesus maçı önceden oynamaya başlamış. Biz tabii bunu bilmiyorduk. E, bu bilgileri de biraz kendisi bilerek yaymış diyebiliriz. Serdar Aziz e, aslında en baştan beri planın içerisinde varmış ve ben açıkçası Beşiktaş maçı hani Beşiktaş maçıyla başlatılmaz diye düşünürken bir anda <clears throat> Serdar Aziz'i gördük on birde ve hatta beklentimizin çok ötesinde bir e, on bir ile karşılaştık diyebilirim. Mesela Michy Batshuayi aynı şekilde. E, ilk on birde oynamasını bekliyorduk fakat ilk on bir başlamadı gibi. Bir kere burada bir e, dersine iyi çalıştığını gösteriyor. İki, mesela üçlü oynadı diyoruz hepimiz Fenerbahçe değil mi? Serdar Aziz, Gustavo, Szalai. Ama Fenerbahçe öyle bir oyun oynadı ki e, bilmiyorum televizyon başında bu ne kadar fark edildi. Rakibe baskı yapıldığı esnada Fenerbahçe dörtlü savunma durdu. Szalai sol bek, Ferdi sağ bek, Gustavo ve Serdar stoperler. Rakip Fenerbahçe'ye baskı yapacağı anlarda Fenerbahçe üçlüye döndü. Szalai sol stoper oldu, Lincoln sol bek oldu ve e, yani kısacası hibrit bir düzen, hibrit bir diziliş. Bunu da e, ben mesleki hayatımda çok az gördüm. Hani her pozisyonda farklı. Yani top rakipteyken farklı diziliş, top sendeyken farklı diziliş. Jesus hakikaten bu konuda çok ciddi bir fark yarattı. Bu neyi sağladı peki? Lincoln önde basarak ve Valencia'da ona yardıma geldiğim zaman e, Rosier'in etkisini tamamen bitirdiler. Rosier Rachid Ghezzal girene kadar neredeyse oyunda yoktu. Bir bu. İki, Gustavo Serdar ikilisinin aynı anda sahada olması. Wout Weghorst Beşiktaş'ın en büyük hücum silahı ve o en büyük hücum silahının da en büyük özelliği hava topu. on bir tane hava topu mücadelesine girmiş, on tanesini kaybetmiş. Yani bunlar hakikaten çok iyi analizler ve çok doğru tespitler. Fenerbahçe'nin oyunun büyük bölümünde üstün oynamasının e, sağlayan küçük gibi gözüken ama önemli detaylar. Yani Serdar Aziz ve Gustavo Henrique'den başlayacağım maça. Maç değerlendirmesine, oyuncu değerlendirmesine. Hakikaten mükemmel bir ikili. E, birinden sekse Weghorst kaçamadı yani. E, Gustavo'dan kaçsa Serdar, Serdar'dan kaçsa Gustavo ve e, Rachid Ghezzal girene kadar e, sahada yoktu Wout Weghorst. Bu anlamda e, bu iki stoper Fenerbahçe'nin savunmada müthiş bir e, performans göstermesini sağladı. Rakamlarla da zaten bu sabit. Tabii Volkan Bayarslan biraz orada ev sahibi avantajı mı diyeyim artık bilmiyorum. Kart kullanmakta çok cimri davrandı. Mesela maçın daha başında bir pozisyon var. Wout Weghorst'ta göstermediği bir sarı kart. Çok net. Dünyanın her yerinde yani e, futbolun sarı kartın tanımı diyebileceğimiz bir pozisyon. Yani yüze direkt müdahale ve e, Gustavo Henrique'ye yaptığı bir müdahale e, kolunu açarak çok net sarı kart vermemesi bana kalırsa tamamen e, biraz şartlı çıkması. Şartlı derken Beşiktaş'ı kollayayım anlamında söylemiyorum bunu. E, şu anlamda söylüyorum. Ben kartları mümkün olunca geç çıkartayım. Maç çığırından çıkmadı. Halbuki tam tersi. Kartlar çıkmadıkça oyun sertleşti. Kartlar çıkmadıkça oyun sertleşti. İtirazlar sertleşti. Yavaş yavaş kart çıkardıkça e, işte bir Masuaku'ya gösterdi falan. E, oralarda oyun artık yavaş yavaş dengelenmeye başladı. Hakemle oynamamaya başladı iki tarafta. E, tabii ki ev sahibi avantajını kullanmak istiyor Beşiktaş, işte kulübesiyle, o içerideki oyuncularıyla hakemin üstüne baskı kurmaya çalışıyorlar ama bunun bir haddi olması lazım. Bunun bir sınırı olması lazımdı. Bu sınırı ben biraz kaçırdığını düşünüyorum hocanın. Fauller konusunda da Yani e, kartlık faullere e, kart vermeden geçmesi bence derbinin de hani diyoruz ya topun oyunda kalma süresi çok düşük, işte çok fazla faul oldu vesaire. Burada biraz hakem yönetiminin, hakemin maça bakış açısının da etkisi olduğunu düşünüyorum. Sarı kartsa bir pozisyon sarı karttır. Verirsin. Oyuncular hepimizden daha zeki. Hiç kimse merak etmesin. O ikinci sarıyı görecek hamleleri yapmazlar. Böylece oyunda yumuşar. Herkes futbol oynamaya başlar. Sertlik hakemin bakış açısı dolayısıyla bence biraz tavan yaptı bu maçta. Ve çok büyük beklenti vardı maçtan. İşte bol gollü geçer falan diyordu herkes. Hakem yönetiminin ben bu sıfır sıfırlık sonuçta etkili olduğunu düşünüyorum. Miguel Crespo hakikaten Fenerbahçe'nin artık e, çok ilginç. Geçen sene geldiği anla, yani geldiği dönemle bugün geldiği nokta e, hakikaten beni çok şaşırtıyor. Fenerbahçe'nin en iyi oyuncusuydu. Sarı kart gördüğü için oyundan çıktı bu arada. Onu net bir şekilde ifade edeyim. Neden oyundan çıkarıldı deniyor. Sarı kartı vardı. Bu riski almak istemedi Jorge Jesus haklı olarak, ki de yorulmuştu aynı zamanda. Son yirmi dakikaya biraz daha taze bir kuvvet olarak Mert Hakan'la girmek istedi. Bu yüzden e, Crespo oyundan çıkardı. Crespo ve İrfan'ın bence oyundan çıkması e, Fenerbahçe'nin e, yetmişinci dakikaya kadar bayağı üstün oldu, epey üstün olduğu oyunda e, o üstünlüğü kaybetmesine yol açtı. Şimdi İrfan birçoğuna göre, ben de zaman zaman eleştiriyorum, e, oyunu çok beklediğimiz gibi yönlendiremiyor. Hani Başakşehir'deki İrfan Can uzağında diyebiliriz. Ama işte bak oyundan çıktıktan sonra İrfan'ın değerini anlıyorsun. Top ileride kalmamaya başladı. Osayi Samuel Ferdi ikilisi sağ tarafta daha e, nasıl söyleyeyim, rakibin ne yaptığına bakmaya çalıştılar. Orada daha top tutmaları beklenirken top tutamadılar. Bu yüzden e, İrfan'ın önemini bir kez daha gördüğümüz bir derbi olduğunu düşünüyorum. Benim açımdan sürprizlerden biri Lincoln'dü. Link, hatta en büyük sürprizdi. Ama Lincoln konusu benim e, bakış açıma göre doğru bir tercih olduğunu düşünüyorum. Çünkü maçın iyilerindendi Lincoln. Bir sol kanat bek değil, yüzde yüz katılıyorum bu görüşe. Ama oradaki performans, oradaki görevini yerine getirme durumu bence başarılıydı. Yani burada Jesus'un yanlış bir tercih yaptığını söyleyemeyeceğim. Ee, Batshuayi ile başlayabilirdi, Pedro ile başlamayabilirdi diyenler var. Ee, şimdi Pedro benim de beklentimin henüz altında, onu söyleyeyim. Ama bununla birlikte yetmişten sonra giren Batshuayi'nin de çok fazla top kaybettiğini söylememiz lazım. Çok e, maça iyi giremedi. Son yirmi dakikada Batshuayi'nin çok bir şey verebildiğini söyleyemeyeceğim. O yüzden o kararın da e, Jesus tarafından eleştirilecek bir karar olduğunu düşünmüyorum. Valencia konusunda eleştiriler var. İşte çok bencil davrandı vesaire. Bence tam tersi, Valencia maçın iyilerinden de biraz yalnız kaldı. Hatta o vuruşları falan yapmasının sebebi de artık hem yorgunluk, pozisyonu bitirme telaşı.
Sonlara doğru böyle hamle hataları yaptı. Karar verme konusunda hatalar yaptı ama ben Valencia'nın sahanın iyilerinden biri olduğunu düşünüyorum. Valencia bu kadar iyiyken Pedro biraz ağır kaldı onun yanında. Batshuayi söylediğim gibi çok fazla pas hatası yaptı. Burada da Joshua King'in yine yokluğunda Fenerbahçe için ne kadar önemli bir oyuncu olduğunu görmüş olduk arkadaşlar. Joshua King, Valencia'nın hızına karşılık verebilecek iyi bir partner olduğunu kendisinin yokluğunda anladık. Tabii ki sakatlığı vardı, bu yüzden oynatılmadı ama yani Valencia King ikilisi sanki şu anda form durumu olarak Fenerbahçe'nin en iyi ikilisi gibi duruyor ön tarafta. Değişikliklerle yani yetmişinci dakikadan sonra zaten Fenerbahçe oyunu oyunun hakimiyetini kaybetti. Onu ben de kabul ediyorum. Ama değişikliklerin tabii bu derece olumsuz etki edeceğini bence Jesus planlayamama, planlayamadı. Planlayamamasındaki sebep sadece kendisinin e, bu anlamda bir hatası olarak görülmemeli. Mert Hakan Yandaş'ın orta alanda e, Miguel Crespo'nun bıraktığı yerden devam edememesi bir. Batshuayi'nin çok fazla pas hatası yapması, topu ileride tutamaması iki. Ve az önce söyledim, İrfan Can yerine Osayi Samuel girdi sağ bek olarak. Ferdi'yi öne attı. Ferdi de orada top tutamadı çok fazla ve Fenerbahçe'nin ön taraftaki etkinliği neredeyse sıfıra indi son on beş yirmi dakikada. Ama buna rağmen şunu söylemem lazım. Valencia'nın önemli fırsatları var. Bence ilk yarıda çok konuştum ama Miguel Crespo'nun çok net diyebileceğim, hani devamında Valencia offside'tı. Belki orada Joao Pedro golü atabilirdi. E, fırsatları var. E, kısacası oyun olarak Fenerbahçe bence Beşiktaş gibi zorlu bir deplasmanda rakibine oyununu da kabul ettirerek e, iyi bir doksan dakika çıkardı. Ha bu maç kazanılabilir miydi? Kazanılabilirdi. Ve bence kadro kalitesi olarak rakibin durumunu da gözlemlediğimiz zaman kazanılmalıydı hatta. E, ben kaçırılmış iki puan olarak bakıyorum deplasmanda dahi olsa Beşiktaş derbisinde Fenerbahçe'nin bu skorun e, bir puan kazanılmış, bir puan değil kaybedilmiş iki puan olduğu kanaatindeyim. Miha Zajc'la ilgili çok fazla e, soru işareti var. İşte birkaç maçtır süre almıyor, dün kadroda yoktu, e, ne oluyor, ne bitiyor diye ısrarla soruyoruz tabii ki. E, Miha Zajc'ın durumuyla alakalı işte bir sözleşme durumu var, hepiniz biliyorsunuz. E, sözleşme görüşmeleri devam ediyor. Bu ayrı bir boyut. Altay Bayındır da aynı şekilde. Sözleşme görüşmeleri devam eden bir oyuncu. Miha Zajc bununla birlikte teknik heyet tarafından henüz geçer not alamadığı için özellikle son oynatılmadığı üç dört maçın öncesinde yaptığı bazı pas tercihleri ve ön alan baskısında Crespo kadar net, Crespo kadar sonuç alıcı bir baskı oluşturamadığı için şu an şu anda e, ana rotasyonun, hani o hem bir ilk on bir var hem de örnek veriyorum Larnaca maçına değişecek bir on bir var.
Bunun dışında kaldı. Yani bir on sekiz yirmi kişilik ekibin dışında kaldı. Bu nedenle de Beşiktaş maçının kadrosunda yok. Sözleşmesi sezon sonunda bitiyor. Ayrılır ayrılmaz bilemem ama e, şu anda Jorge Jesus tarafından. Bu arada tabii milli takımdan döndü, yorgundu, sadece iki antrenmana çıktı. Böyle etkenler de var ama şu anda Jorge Jesus tarafından teknik sebeplerle tercih edilmediğini e, belirtmek istiyorum. Miha Zajc'la ilgili sorularınızı böyle yanıtlamış olayım. Maçın bir bölümünde dahi olsa Arda Güler oynamaz mıydı? Arda Güler biliyorsunuz <laughs> benim hassas noktam. Ya hepimizin daha doğrusu, herkesin. Hatta işte Beşiktaş taraftarları bile Arda'yla fotoğraf çektiriyor e, maçta. Yani herkesin böyle bir çok sevdiği, başarılı olmasını istediği bir kardeşimiz. Ama Jesus'un e, zaten bir maç önce, yani milli aradan önce yaptığı son yorum, güncel en son yorum, dedi ki topsuz oyunla alakalı problemler var Arda'da. Bu yüzden oynaması için, düzenli olarak on birde oynaması için önünde daha zaman var dedi. Ve bu yüzden de e, Arda'yı kullanmıyor. Ha bu arada Larnaca maçında muhtemelen e, sonradan da olsa oyuna girer. Larnaca maçına tabii ki bir farklı bir maç önü e, videosu çekeceğim. Çarşamba günü inşallah. Ama şu, şimdiden şunu söyleyebilirim. Hep ne diyorum? yüz seksen dakika planlanıyor. Ee, yine Kadıköy'de olmasına rağmen maç, yani bir deplasman olmamasına rağmen zorlu bir derbiden çıkıldı. Ee, önemli değişiklikler olacak kadroda. Orta sahasında, kanat beklerinde, ön tarafında e, mutlaka mesela bir Emre Mor, Batshuayi, Rossi, işte İsmail Yüksek, Mert Hakan, Osayi Samuel, Alios. Yani bak şu anda yedi tane oyuncu saydım. E, belki daha bile fazla olabilir değişiklik. E, bir rotasyon bekliyoruz. E, şu anda tabii ki bu e, takım bugün izinli. Yarın bir antrenman, sonra taktik antrenman ve maç şeklinde devam edecekler. Onunla e, Larnaca maçına dair daha net yorumları, bilgileri o maç öncesinde çekeceğimiz videoda daha e, net ifadelerle konuşabileceğiz. Şimdi <clears throat> Beşiktaş maçıyla alakalı e, görüşlerim bu. Ligle alakalı da şunu söyleyeyim arkadaşlar. Fenerbahçe önünde şu anda çok güzel bir fikstür var. Yani önünde oynayacağı altı tane maç var. dört tanesi Kadıköy'de. Evet, Başakşehir var arada. Ama e, iyi bir ivme yakalanabilecek. Bununla birlikte Avrupa Ligi maçları, iki tane ayır, e, A E K Larnaka maçları var. <clears throat> O iki maçın kazanılması halinde zaten Avrupa Ligi artık kalifiye olma yolunda büyük adım atmış olacak Fenerbahçe. İnşallah Perşembe günü bir galibiyet, sonrasında da deplasmanda bir galibiyet. Sonra Rennes içeri geliyor ve en son maç Dinamo Kiev. Orayı da çözdükten sonra Fenerbahçe ligde artık çok daha rahat e, bir durumda devam edebilecek önemli bir fikstür avantajına girdi. Dünya Kupası'na kadar Fenerbahçe değerli bir <clears throat> fikstür yakaladı. Bu fikstürün de bir galibiyet serisiyle taçlandırılması lazım. Böyle düşünüyorum. Ama e, şunu söyleyeyim, zorlu bir fikstür yine. Bununla birlikte zorlu bir fikstür olduğunu da söylemem lazım. altı tane lig, dört tane Avrupa, bir tane Beşiktaş oynadım. on bir tane kırk küsür günde, kırk bir kırk iki günde on bir tane resmi maç. Bunların e, yedi tanesi lig, dört tanesi Avrupa. Benim açıkçası güvenim şu. Ben Jesus'un kadroyu kullanım şekli itibariyle Fenerbahçe'nin bu zorlu süreci rahat atlatabileceğini düşünüyorum. Ve e, bu Dünya Kupası serüvenine de başlarken, hani o bir buçuk aylık bir ara var. O serüvene de başlarken Fenerbahçe'nin ligin zirvesinde olabileceğini düşünüyorum. Çok yüksek ihtimalle ol- olacağını düşünüyorum diyelim ve tabii ki çarşamba günü yeniden görüşmek üzere diyorum. Hepinize hoşça kalın. Ee, dediğim gibi abone olmayı lütfen unutmayalım arkadaşlar ve e, bilgi almak istediğiniz konular varsa yorum bölümüne bırakın. İçeriği beğendiysek de beğen butonuna basıyoruz. Hepinize iyi akşamlar.